Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek malzemeleriyle, yani gıda malzemeleriyle slime videosu çekiyoruz.
Pasta. Pasta malzemeleri.
Ar- E, taş kağıt makas yapacağız. Teker teker mesela atıyorum buradan başlayacağız. Gelen malzemeleri alacağız. Ben yeşil rengin bana gelmesini çok istiyorum.
Bir dakika şey de söyleyeyim. Bunlar hep son kullanma tarihi geçmiş. İşte çocukların doğum günlerinde falan pasta yapmak için aldığımız ama çok da sık kullanılmayan, beklediği için de artık son kullanma tarihi geçmiş olan ürünler.
Arkadaşlar şu benim doğum günümden kalma. Şeker hamuru da aynı şekilde. Şimdi ben size şöyle...
Şu da senin doğum gününden kalma.
Bu da galiba o zaman.
Gıda boyası, çünkü Elsa konsepti vardı. O yüzden mavi gıda boyası.
Evet. Neyse anne şimdi başlayalım. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Boraks normal herkes, yani boraks slime olmayacağı için herkes kullanacak.
Ortak
Ee, benden başlayalım. Yani ben...
O zaman tıraş köpüğü de ortak kullanım olsun.
Yok. Hmm.
Niye?
Anne zaten bunun amacı kazanıp kazanmamak değil mi?
Ha, tıraş köpüğü olmazsa şey
Ödül de yine yemek ısmarlama olsun.
Sen iyi alıştın.
Ee, Ben bu yemeği anneme ısmarlayacağım.
İyi hadi olsun.
O zaman bununla başlayalım. Arkadaşlar Malzememiz Altın, gold böyle sprey.
Ne bu? altın.
Şimdi anne taş kağıt makas yapacağız. Tek de bu arada.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş,
Yes! Aldım.
O zaman gümüşü benim almam lazım. Gümüşten devam edelim mi?
Hayır hayır buradan devam edeceğiz. Ya ne olursun bu yeşili ben alayım. Lütfen, hiç yeşil kullanmadım daha.
Maya, şey jeller eksik mi?
Hayır ben eksilttim.
Neden?
E çünkü zaten önemli olan bunlar ya, bunları kullanacağız ya, slime jeli az olsun diye düşündüm.
E, slime jeli iki tane olsun. Çok az olur birer tane.
Anne.
O zaman slime şu kadarcık slime olur. Bunlar çünkü az...
Ee, şuradan verir misin kameramanı?
Şunları kullan- hepsini kullanacak halimiz yok.
Şuradaki kameraman.
Ah, aşk olsun Maya. Habersiz şeyleri, jelleri eksiltmiş.
E, yani ama yani zaten bu açık koyu mavi, bu açık mavi.
E tamam olsun.
Tamam, yeşil benim şeyim.
Tamam.
Hadi bakalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Anne ne olur ben alayım anne.
<laughs> Bir dakika şey mi? Ama sen onu aldın, onu da olmaz. O zaman ben mavi alayım, tamam.
Tamam, herkes burada bir tane Bir tane serbest al.
Ama şeffaf mavi.
O Koyu mavi ya.
tamam. Hayır, açık mavi. Bak bu koyu. Bu daha şeffaf.
Koyu, koyu.
Hayır. Sen yeşili niye aldın?
E anne herkes kendi.
Maya olur mu sen hem onu? Hayır bırak.
Ya ben şimdiki var.
Sırası. Hadi.
Taş,
Taş, kağıt, makas.
<laughs>
Taş, kağıt, makas.
Taş,
kağıt, makas.
Taş,
kağıt, makas.
Yes!
Hadi.
Şimdiki sarı jel olsun.
Tamam.
Bana valla bu yeter.
Hadi hadi.
Taş, makas.
kağıt, Aa, o zaman ee ben bunu alırsam mavi mavi.
E, güzel işte, tek bir renk olacak. Renkler karışınca belki.
E hadi olabilir. O zaman şunları da almam lazım.
Taş, kağıt, makas.
E, benim bir tane jelim oldu.
Ama anne şimdi üzülme, beni de üzme. Çünkü bir önceki videomuzda.
Ama bence de jelleri iki.
Ama babam iki iki yapıyor, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Tamam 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 devam.
Ama ama biz biz annemle eski evimizde çektiğimizde hiç öyle yapmadın kameraman.
İşte hadi hadi tamam. Hadi. Tamam senin olsun.
Taş. Bunun içine koy malzemelerini.
Şu malzemelere bir bakar mısınız?
Tamam dur, şimdi ne için? Ya ama sen şimdi hayır anne anne şimdi bununla yapıyoruz.
Ya Maya gel boş ver taş kağıt makası. İsteyen istediği gibi yapsın.
Bu zaten mavi boya, gıda boyası.
Aslında biz buraya oturup bir dakika bir dakika otururken herkes istediği gibi slime yapsın diye oturmuştuk. Birden olay nasıl taş kağıt makasa geldi.
Anne hadi anne hadi.
Hepsini Maya aldı, ben anlamadım.
Anne hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Bu, bu tekrar olsun.
Maşallah. Maya ama böyle olmuyor. Ben bir tane şeyle mi slime yapacağım?
Anne tamam, bunu tekrar yapalım gel. Taş.
Hayır bir dakika dur, bu işte bir şeylik var.
Anne gerçekten yok hadi.
<laughs>
<laughs> Hadi.
Kızım böyle olmaz.
Anne.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt, makas. Al hadi.
E alsam ne olur?
Tamam.
Neyse. O zaman gel pazarlık yapalım.
Ya serbest yapıyoruz arkadaşlar.
Ama haksız mıyım? Bana bir tane jel.
Bir şey diyeyim mi? Haksız çünkü eski evde çektiğimiz videoyu hemen bunu izleyince izleyin.
Evet, ben hatırlatayım o eski evde çektiğimiz videoyu. Anne ne olur ben bunu çok seviyorum. Anne ne olur şu da benim olsun mu?
Anne ben başlıyorum yalnız.
Anne ne olur. O zaman bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dur. Ne yapalım biliyor musun?
İsteyen istediğini kullanıyor.
İsteyen istediğini kullansın da jelleri ikişer tane paylaşalım.
Tamam, bunlar benim.
Maşallah iki tane maviyi bana verdin. Nasıl adil.
Ben başladım bile.
O zaman bu malzemelerden istediğimizi kullanıyoruz.
Evet, istediğimizde.
Tamam mı?
Aslında e, bayağı yani şey oldu. Hiç adil olmadı bence.
Evet, iki tane mavinin bende olması mesela hiç adil olmadı.
Hayır, ilk şeydi. Bu şu an çok adil de değil.
Ama Mayıs
Çünkü arkadaşlar o evde çektiğimiz videoyu hemen izleyin bakın bunu kapatınca. Orada mesela ben neden yani ben orada e, bana renk verilmedi?
mesela
Benim bir rengim vardı. Ben bir renkle yaptım.
bir renkle yaptı.
Kameraman orada iki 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 yapıyor.
Bir saniye, Maya orada, izlerseniz göreceksiniz. Maya, anne bu çok güzelmiş. Anne ben bunu zaten çok istiyordum. Anne ben bunu zaten çok sevmiştim.
Doğrusu ben hakkımı bir tane benim e, işte böyle Barbie'lerimde falan kullandığım makyaj malzemem vardı. Onda kullanmıştım.
Ama şimdi bak o, o zaman şeyler vardı. Kremler vardı, güneş kremi vardı, sıvı sabun vardı.
Ben altın, şimdi altın sprey kullanacağım ben.
Bunda sadece şey var, gıda malzemeleri.
İyi ki sim yok. Çok güzelmiş.
Onu sonra sıksaydım bence.
Bence şahane. Ben bugün her şeyden kullanacağım. Of, çok daha iyi.
Oo.
Oo, kokusu varmış ya bunların. Bana bu bilgi söylenmedi. Bu ne? Ay!
Maya. Maya kaşığını al, kaşığını.
Çok özür diliyorum.
Masadan mı?
<laughs> Şimdi senden toplayacak olan sensin de.
Şöyle. Ama bu hiç açılmamıştı ben baktığımda.
Evet, e, kullanacağız diye ben açtım.
Benim telefonum çalıyor. Kameraman sen halleder misin? Tamam.
Yalnız Maya, ben de onu şöyle alayım. Dur dur. Bak şöyle yapacağım.
Evet, haklısın. Ben arkadaşlar bu doğum günümden kalma şeyi kullanıyorum. Çok güzel niyetine.
Elime bak. Maya elime bak.
Güzel, çok güzel. İnsanlar her şeyi kullansın. Tıraş köpüğünü alayım.
Böyle çok güzel oldu hiç bozulması.
Benim var bana.
Sakin, sen üstünü boyayacaksın, dur.
Tıraş köpüğü.
O zaman ben birazcık şundan da koyabilirim ya. Gıda boyası.
Ben tıraş köpüğünü ne kadar az aldım çünkü o malzemeleri bence bozacağını düşünüyorum. Şöyle göstereyim, inşallah görüyorsunuzdur. Abo! Ya ama ya.
Maya sen nasıl slime yapıyorsun annem devire devire?
Anne ben her şeyi ideal yapıyorum.
Otur. Bak bu da, bunu da hiç açmamışım.
Ben bunu da kullanacağım. Kullansam mı pek? Ben bunu kullanmasam mı ya? Ya bu ne? Anne bu ne, taş bu?
Sertleşmiş mi? Kullanma o zaman.
Kullanmayacağım. Her şeyi kullanıyorum ama evet, gelelim karıştırmasına. Kameraman şuna bak. Bu görüntüyü yakınlaştırabilir miyiz?
Sen bir otur yerine. Şunları bir de üstüne bulama.
Tamam kameraman hemen.
Şimdi ben bunları en son koyacağım.
Hemen. Şuna bakın ya.
Sen ne ara bitirdin de başladın? Ben daha hiçbir şey yapmadım. Bir tek şu Maya'nın döktüğü tozu koydum.
Aa, onu ben kullanmamıştım.
O Maya dur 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 öyle değil. Heh. Bu gıda boyası yalnız bak çok maviye boyar ona göre.
Çok güzel. Bir tane yapacağız.
Dur.
Dur, öyle mi yapacağız?
Evet. Hı.
Anne çok yaptın işte.
Benim sayemde o kadar geldi. Sen çok daha fazla koyardın.
Yalnız benimki çok güzel olmadı mı?
Ee, ne almadım ben?
Bebek mavisi gibi.
Oo.
Bakar benim böyle bakar mısınız rengine? Anne, anne, anne hemen bakın.
Bir dakika.
Bak bak. Ben sim niyetine en son bunu tekrar kullanacağım orada malzemeler.
Hmm, güzel. Sen bundan kullandın mı?
Kullandım ben her şey. En çok ondan. O çok güzel. Biraz daha alayım ben ondan.
Bir dakika.
Annemin slime bence tutmayacak. Çünkü ondan çok koydu bence.
Şimdi ben de tamam şunu alayım.
Of çok güzel. Bitirmiş miyim?
Sen, yeni açtık ya.
Ben artık tamamen bitirme aşamasına geçeceğim.
Çok mu koydum ben bunu?
Aa, bu niye böyle katı? Bunun bu kadar katı olmaması lazım diyor.
Salla biraz çalkala.
Neyse.
Aa, benimki de çok güzel oluyor.
Seninki güzel olmasın çünkü yemek.
Ay şu anda çok güzel oldu. Maviyle bakar mısın? Kar gibi böyle. Vallahi şu anda çok güzel. Maya bak.
Benimki daha güzel oldu bence. Hem benimkine sim de gelecek bir sürü. Yorumlara yazın arkadaşlar. Herkesin slime'ı bitince en güzel benimki mi anneminki mi yorumlara yazın.
Maya.
Bakın benimki daha bitmedi ki.
Sanırım, sanırım bu sefer benimki.
Daha bir... Bu sefer benimki izle. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Şu an daha hiç öyle sıkıntıya girmeyin. Çünkü ben kazan.
Hiç sıkıntıya girmeyin.
Evet şu an bence ben kazanacağım. Sizce yorumlara yazın durdurup. Ben kazanacağım yani. Çok güzel oldu. Seninkinden de güzel oldu benimki.
Kesin. Dur. Heh.
Sana çok koyayım dedim.
Aşk olsun.
İnşallah. Ama hile yapmadım, kendime de eşit koydum. Önceden koyduğum halde eşit koydum o an.
Ama ben daha karıştırıyordum.
E tamam, karıştıracağım zaten.
Hayır yani daha birbirine karıştırıyordum.
Benimki ele geçirmek için bayağı bir hazır. Ben ele geçeceğim şimdi.
Ele geçeceksen al şurada geçir ele. Şunları da temizle topla.
Ben ele kollarımı sıvıyor. Anne kollarını sen de sıvamayı unutma. Ben başladım. Benimki çok güzel. Bir elimi bu arada boşta bırakıyorum. Bu gerçekten önemli slime'larda. Çünkü arkadaşlar mesela ben o sırada e, bu elimde bir şey koymam gerekiyor.
Onu ben de alayım. O çok önemli arkadaşlar.
Evet anne, elin kirliyken koyamazsın.
Ya zaten şurada artık kir mi kalıyor?
Ben şimdi kıvama getiririm. Şu an bence yani çok güzel ama ben bunu daha neler neler yapacağım. Göreceksiniz.
Biraz erken mi aldın?
Ne alaka, benim slime'ım seninki gibi değil.
İstiyorsan biraz daha şey yapayım.
Yo, benimki bayağı iyi oldu bence.
Ama şeyde kabında daha duruyor.
Onları sonra alacağım. Birazcık şey alabilirim ama.
Ha, ondan dedim işte. Ya.
Yeter, yet.
Ben kendime de alacağım.
Çok güzel.
Hadi bakalım hızlan.
Hızlanıyorum, bayağı hızlanacağım. Evet şöyle.
Ah, bugün ben yorulmuşum. Ay, kolum tutmuyor.
Benim slime'ım hazır. Şu elimdekileri toparlayayım hemen arkadaşlar. Annemin slime'ı bayağı yavaş gidiyor.
Sen sonucuna bak. Tamam, bu toplanmaya başladı diye düşünüyorum.
Arkadaşlar bence benimki. Anneminki bence olmadı.
Neden olmasın Maya, benimki aşk olsun.
Kameraman benimkine on üzerinden kaç veriyorsun?
Daha bir şey vermiyor.
Neden sekiz veriyorsun? Daha bitmedi. Daha bitmedi benimki. Daha şunlardan koyacağım.
Maya buna gıda malzemesi olduğu için mi bir türlü tam toplanmıyorlar?
Vallahi benimkiler toplanıyor anne senin.
Krem falan yok ki içinde.
İşte ben sana onu demiştim. Dinlemedin beni.
Dinlemedim mi?
Evet. Şurada vazelin var. İstersen getirsin kameraman.
Yok anneciğim. Bak toplanmaya başladı.
Benimki. Benimki artık oldu.
Yetenek istiyormuş biraz. Aa, ben şunları koymadım.
Şimdi ben masaya koymaya geçeceğim.
Sen şunlardan koydun mu?
Koydum koydum. Şimdi ben onları kullanacağım zaten. Çok güzel oldu.
Maya döküyor. Bak benimkinin içinde çok güzel görünecek bunlar.
Seninkinin içinde mavi daha iyi gözüküyor.
Oo, çok güzel oldu.
Alabilir miyim?
Ver mavi açar mısın benim için? Bak onu ben senin için açtım. Sen de benim için açar mısın?
Buyur. Çok şeker misin kameraman? Kameraman. Çok güzel olmadı mı? Şu görüntüsüne puan verir misiniz?
Bir dakika, bir dakika.
Şu hali.
Şuna da bak. Ay biri yemyeşil, biri masmavi. Maya bugün çok güzel oldu.
İkimizinki de bence.
Tamam, ben şöyle iki elimi de alayım.
Biz keşke ödül koymasaydık çünkü ikimizinki de çok güzel oldu. Acaba kim alacak? Benimki henüz bitmedi tamamen. Şunu iyice bir
Şöyle kabından da alsana Maya.
kabından aldım ben.
Ben bir yandan da kabı temizlesin diye uğraşıyorum. Bak bak slime'ınla al. Şöyle şöyle.
Anne ben ne yapacağımı biliyorum. Çok güzel oluyor. Ay bir saniye, bu ne şimdi ya?
Ne oldu? E tamam. Bunlar şekerlemeye erimesinler içinde. Boncuk şekerler.
Vallahi benim, bakar mısınız? Niye şimdi böyle bir renk aldı ki?
Sanırım gıda <laughs> boyasının etkisi.
Vallahi ben o kadar az koydum ki.
Ay Maya bakar mısın? Şirinler gibi oldu. <laughs> Bak.
Anne çünkü sende mavi boya vardı daha çok.
Tamam da ay bu gıda boyasından bence.
Ben bundan koyuyorum koyuyorum etki göstermiyor. Benimki bitti.
Bak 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 sen benimkine bak.
Arkadaşlar puanlar mısınız şu an?
Bir saniye.
Durdurun ya da video bitti, bitti artık zaten. Şimdi ben bir ben baloncuk yapacağım.
Şöyle aç önünü aç. Hı.
Bakın arkadaşlar iyi izleyin, ben balon ben yapamıyorum, hata bende.
Ben sana şunları topla dedim ya. Bak.
Sen topla. Allah Allah, slime ortada var.
Bak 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 bak.
Arkadaşlar gelin bir baloncuk yapalım birlikte. Arkadaşlar ya dur şimdi şıklatmasını dinleteyim bir saniye.
Olmuyor mu? Bir sakin sakin otur yerine, sakin ol. <laughs> Bak benimkine.
Ya bence benimki yapalım.
Hadi paraşüt yapalım mı?
Ama ben para...
Sese bak.
Anne o paraşüt değil, baloncuk. Ama ben nasıl yapacağımı bilmiyorum.
kırk yıllık paraşüt baloncuk mu oldu?
Ba- baloncuk onun adı.
Tabii senin yaptığın minik minik baloncuklar oluyor değil mi? Şimdi ben sana paraşüt yapayım. Hadi.
Anne paraşüt değil.
Ha. Tamam değil.
İyi hadi paraşüt.
Bak bak sesi dinle.
Of bakın anne.
Sakin sakin tamam.
Dinleyin şimdi sesi.
Çok güzel. Kaç dakika oldu acaba? Artık kapatma vakti o zaman.
Bakacaksın sen.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Baba sence benimki kaç puan?
Bir de lütfen şu yorumlara gıdıklamayı yazmayın arkadaşlar. Yaptırmak istemiyorum lütfen. Ben dayanamam öyle bir şeye.
Neyse baba. Baba hadi. Baba hadi. Puan ver. Güzel kızımınkine.
Hiç öyle şey yapma.
On.
Otur yerine. Ha?
Bana on verdi. Anneme dokuz ver bari. Anneme de dokuz verdi.
Tüh.
Annem bana yemek ısmarlıyor. Slice'dan şöyle güzel bir küp alacağım.
Aa, hep aynı yerden olmaz.
Ben Slice'ı seviyorum. Çok güzel bir kere. Pizzaları da bizim sucuğumuzdan. Daha ne? Ben Slices istiyorum. Benim hakkım.
Tamam.
Slices'tan bir küp alacağım ben anne.
Ben kendim yaparım.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Benimki mi anneminki mi? Şu güzel şey mi yoksa...
Aha. Tamam şunu bir tut. Şöyle yapma yapma yapma.
<gasps> Tamam dur.
Yapma hadi aç. Yapma ya. Hadi bir, iki, üç. Olmaz ki artık. Aldı. Eciş bücüş etti.
Hadi en baş ikimizinkini de bir tane yapalım. Ver. Uf, anneminki çok güzel olmuş.
Dur. Ya.
Kıvamı yani. Rengi de yani.
Her şey çok güzel. Bir.
İki. Bak hemen yırtılıyor.
Yırttı ya, yırttı ya.
<laughs> Gel benimkine yap.
Çeke çeke yırttı. Dur.
Gel benim. Ee, kameraman yardımcı olabilir misin? Kameraman diyor.
Ah sese bak. Harika.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Şu güzel şey mi yoksa şu idareten mi?
Tamam mı? <laughs> Aa, bu ne?
Evet.
Çok yumuşak.
Çok güzel. Bu kat katı.
Ama bundan daha iyi şey olur. Bak. Bak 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 bak.
Çok güzel. İşte benim slime'ım. Neyse artık videoyu videonun kapanışına geçelim.
Benimki bir tık daha sert.
Seninki çünkü bayağı.
Bir dakika, gerçekten seninki olmuş.
Yani.
Şimdi kıvamına bakınca ben de Maya'ya on verdim. Bak benimki yırtılıyor hemen.
Bakar mısınız? Benimkine bakın.
Vay vay vay. Hadi hadi hadi.
Hop, hop. Güzel. Neyse ben Slices'tan küpe alıyorum. Hakkımı bundan kullanıyorum. Kendi sucuğumuz zaten. Hepinize... Aa!
Sakın elini getirme ağzına.
Aa! Benim ellerime ne oldu?
Tamam hadi hadi. Gel.
Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Görüşmek üzere.